Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Bir somun ekmek için.
Peki ya ayılar? Onlar kış uykusuna yatar mı?
Evet, kış boyunca uykuya dalarlar.
Ah, anlıyorum. Peki ama ya küçük kuşlar? Cik cik gibiler?
Onlar hayır, onlar güneye daha sıcak yerlere uçar.
Aa, peki ya marmotlar?
Onlar da kış uykusuna yatar. Şu sıralar kış için yuvalarına erzak depoluyorlar.
Bizim gibi yiyecek mi depoluyorlar? Umarım Keller'ların balı da vardır. Hmm.
Bakacağız.
Peki sence buna karşılık bir şey alabilir miyim?
Bir fosil belki. Bayan Keller'a sorabiliriz. Ama fazla umutlanmaya kalkma. Kasabadaki kibar insanlardan biri değildir.
Hmm. Gidip büyük anneye merhaba diyebilir miyim?
Hı hı.
Kasabadan bir şey istiyor mu diye sorarım.
Olur ama acele et. Ben devam ediyorum. Dükkana vardığımda bana yetişmeye çalış.
Tamam büyük baba. <laughs>
Hmm.
Hey Carl!
Hı?
Bizimle oynamaya gelsene.
Olmaz. Sınıfı hazırlamam gerekiyormuş. Ah, yakında okul açılacak biliyorsunuz.
Şey, bak ben ne buldum.
Hmm, bu harika. Hey, değişmek ister misin? Bunu çok beğendim.
Karşılığında ne vereceksin peki?
Burada bekle. Evet. Böyle bir şeye ne dersin?
Gerçekten mi? Harika. Aa, teşekkür ederim Carl.
Hey! Peki ama ya ben? Ben de bir şey isterim.
Hmm, sana da bu ay taşını verebilirim.
Aa! <laughs> Ne kadar güzelmiş. Teşekkür ederim.
Hmm, ama ancak bana özel bir şey getirirsen veririm.
O saçma taş sana kalsın.
Hı?
Hı?
Hı.
Bir şey istemediğine emin misin büyük anne?
Senin sesini duymam, bana gelmem ve bu gülümsemen tek istediğim bunlardı. Durma. Gitmeden önce biraz ekmek al.
Aa, ama bu bayatlamış.
Oo, küçük kızım, ekmek çok pahalı. Her gün taze bir tane alamıyorum.
Gitmem gerekiyor büyük anne. Ama eve çıkarken tekrar uğrarım. Sana biraz taze ekmek getiririm.
Hmm.
Oo.
Aa, yavaş.
Aa, özür dilerim Peter.
Yaptığını beğendin mi? Burada ne işin var?
Büyük babamla birlikte kasabaya iniyorum. Kış için erzak almalıyız biliyorsun.
Hmm.
Sen de gelmek ister misin?
Kış bastırmadan önce odun yığınını hazırlamam gerekiyor. Ama daha sonra size katılırım.
Harika, yakında görüşürüz o zaman.
Pekala amca, bana getirdiğin şeylere karşılık ben de sana iki kilogram un verebilirim. üç kilogram kurutulmuş et eklerim, bir litre yağ alırsın ve... ve bir kilogram da kuru fasulye olsun.
Birazcık da bal mı?
Birazcık da bal. Hı?
<laughs> Günaydın.
Merhaba Heidi. Ben gidip şu erzağını hazırlayayım amca.
<laughs> Bayan Keller'a, ne, fosilime karşılık bir somun ekmek alabilir miyim acaba?
<laughs> Bu fosil için sana ancak ekmek kırıntısı veririm.
Ama o çok değerli bir fosildir.
Ama benim ekmeğim çok daha kıymetlidir. Üzgünüm.
Hmm, hmm.
Beni dışarıda beklemelisin Heidi. Bu uzun sürmez.
Hmm. Hmm. Hmm.
Günaydın Heidi.
Günaydın Teresa.
Aa, o çok güzel bir fosil.
Evet, çok güzel. Ama bir işe yaramıyor. Annen karşılığında bir somun ekmek vermeyi reddetti.
Annem bu işlerden hiç anlamaz. Ben senden onu alabilirim.
Hmm, senin de ekmeğin var mı?
Elbette. Benimle gel. Ee, gelmiyor musun?
Harika. Kimin ekmekleri bunlar?
Herkesin elbette. İstediğin bir taneyi seçebilirsin.
Ee, bunu alayım.
Aa, çok da lezzetli görünüyor.
Hı hı. Teşekkür ederim Teresa. Büyük anne buna çok sevinecek.
Hmm. Aa.
Hmm. Ee, ihtiyaçlarını alabildin mi büyük baba?
Evet Heidi. Sanırım artık kışa hazırız. Biraz bal bile verdiler.
Harika. Ben de bir şey aldım.
Hı? Bir somun ekmek mi? Sen onu nereden buldun Heidi?
Kasabanın ortak fırınından ama öylece almadım. Bunu bana Teresa sattı.
Sattı mı? Peki ne ödedin?
Karşılığında ona fosilimi verdim.
Hmm, Barbel'ın mührü bu. Küçük Teresa sana kendine ait olmayan bir somun ekmeği satmış.
Aa.
Gel hadi, onu yerine koymamız gerek.
Ben neden bahsettiğimi biliyorum Hans. Benim somunum oradaydı, soğumaya bıraktım.
Biri yanlışlıkla almış olmalı Barbel.
Herkes birbirinin ekmek mührünü biliyor. Bu mümkün değil. Biri onu çalmış.
Sakin ol, sakin ol. Ortaya çıkacaktır.
Ah, un yeterince pahalı zaten. Ekmeğimi kaybetmek istemem.
Ekmeğiniz burada.
Amca? Ah. Ah. Bu kesinlikle benim ekmeğim. Bunu herkes bilebilirdi.
E, e, özür dilerim. E, ben bilmiyordum.
Hikaye uydurma. Seni yaramaz.
Aa, hadi ama. Heidi bir hata yapmış, bilmiyormuş. Ekmeğini geri al ve her şeyi unutalım.
Ne? Hayır, bunu geri almam. Kirli elleriyle tutmuş onu amca. Artık istemiyorum. Siz bana parasını verin.
Peki tamam, sana un verebilirim.
Yine ekmek yapmak için uğraşayım diye mi? Hayır, sanmıyorum amca. Ekmeğimi geri alırım daha iyi. Ama bence torunun suçunun cezasını çekmeli.
E, ekmeğinizi ben almadım. Onu bana Teresa verdi. Fosilim karşılığında. Onu bana satmıştı.
Teresa mı? Neden bahsediyorsun sen?
Ben sana inanıyorum Heidi.
E, Büyük baba.
Yalan söylüyor. Ekmeğimi o çaldı.
Yeter. O doğru söylüyor ve bunu ispatlayabiliriz.
Büyük baba. Bunu Teresa'ya sorabiliriz.
Hı? Bu iyi fikir. Daha sonra sizin eve uğrar meseleyi hallederiz.
Hey Carl, bak bende ne var?
Hı? Harika, çok güzelmiş. Benim olabilir mi?
Hmm.
Hı?
Belki. Karşılığında ne vereceksin? Sakın o taşlarından birini önerme.
Burada bekle, hemen dönerim.
Hmm.
Hmm. Hmm. Bunu almaya ne dersin?
Evet. Bu hiç fena görünmüyor. Daha güzel bir şeyin yok muydu?
Bu benim en değerli kelebeğimdir.
Peki. Tamam o zaman. Sonra görüşürüz.
Teresa, bu neyin fosili biliyor musun?
Şey, bir canavar dişinin mi?
Hayır, bu bir bakteritida. O düz kabuklu bir kafadan bacaklıdır.
Sen öyle diyorsan.
Bir canavar dişi mi? Ah bak, işte göl canavarlarından birinin dişi.
<laughs> Göl canavarı mı? Burada gerçekten canavar var mı?
<laughs> Sadece şaka ediyordum. İster misin? Bu bir fosil.
Aa, teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Hı? Hmm. Hey Carl.
Hı?
Fosilini görebilir miyim?
Keçi çobanı, ödümü patlattın.
Ah, özür dilerim. Teresa'nın verdiği şu fosil. Onu görebilir miyim?
Çok istiyorsan. Bu bir kafadan bacaklı.
Sanırım daha önce de görmüştüm.
Hmm. Bana gizli yerinin neresi olduğunu söyle ve buna çok daha yakından bak.
Asla.
Peki o zaman asla bakamazsın.
Hmm.
Teresa'yı görmemiz gerek.
Teresa'yı mı? Neden?
Heidi'ye Barbel'ın ekmeğini satmış. Karşılığında onun fosilini almış.
Hiç sanmıyorum Teresa böyle bir şey yapmaz.
Belki kasaba adabını öğrenmek için Heidi'nin okula gitmesi gerek. Hı?
Hemen şimdi Teresa'yı buraya getirin. Ona bunu sorabilelim. Teresa, demek buradasın. Hmm.
Bu sabah Heidi'ye Barbel'ın ekmeğini sattın mı sen?
Ne? Hayır, satmadım tabii.
Ne? Elbette sattın. Karşılığında da benim fosilimi aldın.
<laughs> Bir fosili ne yapacağım ki ben?
Ee, onu bilmiyorum ama...
Yemin ederim kimseye bir şey satmadım.
Ben size ne demiştim? Teresa yalan söylemez ve o bir hırsız değildir.
Teresa, beni iyi dinle. Gerçeği söylersen Barbel'a her şeyi açıklarız ve bu olay fazla uzamaz.
Ama ben bir şey yapmadım ve Heidi'nin fosili de bende değil.
Hmm.
Şimdi benim kızımı rahat bırakın.
Hmm.
Hadi gidelim.
Heidi, hey! Nerelerdeydin? Ben de her yerde seni arıyordum. Hey, ne oldu?
Kasabadaki herkes Barbel'ın ekmeğini aldığımı sanıyor. Oysa Teresa bana oyun oynadı. Barbel'ın ekmeğini satıp karşılığında fosilimi aldı. Ama şimdi bunu inkar ediyor.
Senin fosilini mi? Sanırım fosilinin nerede olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Peter'le gidip fosilimi alabilir miyim büyük baba? O zaman herkesin bana inanmasını sağlayabilirim.
Başınızı derde sokmayacaksınız.
Lütfen büyük baba.
Peki tamam o zaman. Barbel'la Hans'ın evinde buluşalım. Sakın geç kalmayın. Hmm.
Hı?
Şimdi ne yapacağız?
Dikkatini dağıtmalıyız. Senin bir fikrin var mı?
Evet, galiba var. Hey, Carl!
Hı? Keçi çobanı, bu defa ne istiyorsun ha?
Hiçbir şey. Sadece güzel bir kelebek gördüğümü bilmek istersin demiştim. Turuncu ve kanatlarının ucunda siyah beyaz çizgiler var.
Ne? Bir haribeli kelebeği mi gördün?
E Şey, adını pek bilmem ama gidip yakalayacağım.
Önce ben yakalamazsam tabii. Keçi çobanı.
Ha?
<laughs>
Hı? Hı?
Carl, içeride misin? Carl!
Aa.
Bu nadide bir şey değil keçi çobanı. Bu sadece bir kızıl amiral. Sen gerçekten bir şey bilmiyorsun. Okula dönmenin vakti gelmiş artık.
Carl! Sana sınıfı hazırlamanı söylemedim mi ben? Sınıfın yerlerini süpürdün mü?
Hmm.
Heidi?
Carl!
Hı?
Ha?
Beni duydun mu? Yapacak işlerin var dedim.
E şey, ben bırakayım da sen süpür. Carl, benim gitmem gerek.
Carl!
Hı?
Deti'ye çocuğu seninle bırakmamasını söyledim.
Barbel, buradaki meselemiz o değil ki. Teresa Heidi'yi oyuna getirdi mi öğrenmemiz gerek.
Hmm, işte asıl mesele bu.
Büyük baba, onu bulduk. İşte fosilim.
Hı?
Hı hı. Oo, ama ama kafadan bacaklım. Hazinemi aldınız.
Karl!
O Karl'daydı.
Hmm.
Ama bu hiçbir şeyi ispatlamaz değil mi?
Hmm?
Bak işte oradalar. Onların yaptığına eminim. Hey, o benim. Onu bana Teresa verdi.
Hmm?
Burada neler oluyor?
Sanırım Teresa'nın her şeyi açıklaması gerekecek.
Bu meseleyi hallettiğimizi sanıyordum amca.
Ben hiçbir şeyi halletmedim. Evet, Teresa, bunu nerede bulduğumuzu düşünüyorsun?
Ben, ben ne bileyim.
Ha? Ama onu bana sen verdin.
Bu doğru mu Teresa? O taşı almak için benim ekmeğimi mi sattın yani?
Teresa, gerçeği söylesen iyi edersin. Ne yaptın sen kızım?
Tamam, ben yaptım.
Ama neden Teresa?
Carla koleksiyonu için bir şey götürmek istedim. İyi arkadaş olacaktım. Özür dilerim. Bu kadar sorun olacağını hiç düşünmemiştim.
Hırsızlığın sorun olmayacağını mı düşündün yani?
<laughs> Şey, bütün bunlar sadece bir yanlış anlamaymış. Çocuklar nasıldır bilirsiniz.
Heh, bu yanlış anlama falan değil Bay Keller. Kızınız Barbel'ın ekmeğini çalmış ve suçu da Heidi'nin üzerine atmış. Bu kabul edilemez. Şimdi Barbel'a yeni bir somun verecek ve Heidi'den özür dileyeceksiniz.
Ah, yeni bir somun mu? Çocuklar oyun oynamışlar işte. Teresa bunda hiçbir kötülük...
Ah, yeni bir somun ve bir özür bu işi çözebilir Alda. Ve bence amca daha fazlasını istemediği için Teresa mutlu olmalı.
İşte al bakalım Barbel ve olanlar için de çok üzgünüz.
Senin Heidi'ye söyleyecek bir şeyin yok mu?
Çok özür dilerim. Öyle bir şey yapmamalıydım. Bu yanlıştı.
Teşekkür ederim.
Peki ya benim fosilim? Heidi ile Peter de onu benden almıştı.
Fosil Heidi'ye aitti. Yani o hiçbir şey çalmamış oldu.
Haklısınız. Ben de özür dilerim. İşte madem o kadar çok istiyordun.
Hmm, teşekkür ederim.
Hadi gel Heidi. Artık kulübemize dönelim. Gelecek sefere masum bir çocuğu suçlamamaya özen gösterin.
Teşekkür ederim Heidi.
Ne? Bizi nasıl duyabildin? Çok sessiz hareket ettik.
<laughs> Az önce masaya bıraktığın o taze ekmeğin kokusunu alabildim. Nereden buldun onu?
<laughs> Bu uzun bir hikaye. Her neyse. Sana afiyet olsun büyük anne.
Hmm.
<laughs>
Cik cik. Cik cik. Dur, geri dön. Ne yapıyor o?
Kış yaklaşınca Cikcik'in güneye gitme vakti gelir. Sana anlatmıştım.
Aa, peki sence baharda geri dönecek midir?
Göreceğiz.
Güle güle Cik cik. Dikkatli ol. Ve cüce kargalardan uzak dur.